İnsanı merak ettiriyor öyle gezdikçe. Üvey annesi, babası ölünce karısı oluyor. İn çık, in çık, gel kamerayı al, git kamerayı tak. Yok. Böyle elimde çekeceğim. Ben keyif aldım resmen. Gezmeye devam. Tiyatro. Şu an tadilat ve onarım çalışmaları var. Yasak deniyor girmek. Ama girdik. Sadece yazı vardı. Yazıyı kaldırmışlar. Şu olmasa çok daha güzel görüntüler olacak da. Çıkabilir miyiz yukarı kadar? Bir deneyelim mi? Ulan var ya, yılan mılan da vardır şimdi, anasını satayım. Orası da asillerin yeri mi? Buraya kadar gelmişken çıkayım bari. Ulan <laughs> soluyorum. Hani beni yorsa da şu tiyatronun en tepesine çıkartana kadar keyifli. Ben keyif aldım resmen. İnişi de düşünüyorum. İniş de yoracak ama ne yapalım? Gideceğiz artık. Hadi gidelim. Buradan aşağı inelim. Milattan önce üçüncü yüzyılda Büyük İskender'in komutanlarından olan ve ölümünden sonra kurulan yeni imparatorluğun kralı birinci Selevkos eşi Stratonike'yi oğlu Antiochos'a veriyor. Yani Antiochos'un üvey annesi babası ölünce karısı oluyor. Ve bu karısı için bu kenti kuruyor. Birçok yerde daha kentler kuruyor. Hep karısının için, karısı için yaptırdığı kentler bunlar. Onlardan biri de burası. Stratonikeia. Stratonikeia. Birkaç kere söyledikten sonra alışıyor insanın dili.
Aslında farklı açılardan görüntü alabilmek için önceden kamerayı bir yere koyup aşağıya inip sonra tekrar kamera açısında yukarıya doğru çıkmayı ben de isterdim ama yoruluyorum ya. Gerçekten yoruluyorum. İn çık, in çık, gel kamerayı al, git kamerayı tak. Yok. Böyle elimde çekeceğim. Yordu. Basamaklar da küçük değil ki, büyük. Neyse. Devam edelim. İlginç. Ne olduğunu bilmiyorum. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Girilmezmiş. Zaten ben de girmedim. Yanından geçtim. Herhalde bunları kazılarda yazıyorlar. Mesela on beş. Bunda on dört, on altı, on üç. Bu tarz şeylerin muhakkak bir anlamı var da biz bir şeyden anlamıyoruz tabii. Hatta tuvaletlerinin bile tuhaf olduğunu daha önceden görmüştüm. Ama bulamadım öyle bir şey. Yani tuvaletim geldiğinden değil. Meraktan.
Evet, çok bir araştırma yapmadan geldim. Zaten böyle yerlerde rehber olmadan gezilmez. Gerçekten aslında bilmek gerekir. İnsanı merak da ettiriyor öyle gezdikçe. Yazıtlar da var. Benim basit gibi gördüğüm bazı şeyler olabilir ama belki de tarih için çok önemlidir. İşte bu tarih konusunda bizim de cahilliğimiz. Ne diyelim. Böyle kalıntıların ne anlama geldiğini, ne işe yaradığını, ne olduğunu bilmediğim için benim için bir toprak ve taş. Ama tabii ki öyle değil. Tabii ki bir şey, anlamı, bir amacı vardır bu tarz şeylerin de. Bazı yerler kolay da bazı yerleri aşmak zor oluyor. Şöyle bir yere girelim bakalım. Harabe. Buralar yanmış.
Kimse yok. Ev var, yaşayan var mı acaba ya? O korku filmlerindeki gibi. Issız bir yol. Daha ıssız bir yol. Sapağı vardır. Oraya girersin ama bir daha geri dönemezsin. Ve kimsecikler yok. Yanmış, bitmiş, yıkılmış. Her yer yanmış. Gene de bu bölgede restore çalışmaları devam ediyor. Ama bu kadar büyük bir alan ne kadar sürede yapılır? Soru işareti. Antik kentin asıl yeri geride kaldı. Burada daha farklı yerleri de var. Yürüyerek bir gün geçer burada gerçekten. Gezdikçe anlıyorum. Asıl fotoğrafı olması gereken böyleymiş. Kuzey giriş kapısı. Gerçekten büyük.
Evet. Buralarda oturanlar da mı var acaba ya? Çünkü kapı numaraları falan da var. Daracık yollar. Galiba buradaki görevliler, bu antik kentin restoresinde çalışan, görev yapan arkeologlar da burada kalıyordur diye düşünüyorum. Çünkü çok da öyle bilgi verecek bir personel de denk gelmedi. İzinliler galiba hafta sonu, bilmiyorum ama. Ama gene de gezdiğim birçok yer merak uyandırdı. İnternette bunları araştıracağım. Şimdi sona doğru gidiyoruz.
Evet. Şimdi çıkıyoruz Stratonikeia antik kentinden. Yaklaşık dört saat gezdim. dört saat boyunca hani her yerini gezmeye çalıştım. Ama ikinci ziyaret daha iyi olacaktır. İkinci ziyaret için biraz araştırma ve bilgi edinmem gerekecek. O zaman şimdi motorumuza gidelim. Ne olmuş ustam?
Abi şu X-Max'ta kaza yaptı da biri kol mol kopmuş, durumu çok kötü ya. İnşallah ölmez ya.
Başka bir araca mı vuruyor, şeye falan mı?
Şey ta oradan buraya sürünmüş o. Bariyerlere sürünmüş.
Söylediklerine göre levhaya vurdu deyip dururlar.
Yok abi, adam sürünmüş, ta nereden beri sürünmüş. Levhaya vursa zaten belli olur levhaya.
Bilmiyorum ya.
Levhaya vurma falan yok. Adam sürünmüş, kol mol kopmuş gitmiş. Baksana biz de durduk korkudan, elim ayağım titredi. Hadi abi eyvallah. Abiye kask verdim bir tane de. Kaskı yoktu.
Yok muydu?
Bu abi de kask yok. Ona verdim kaskı, idareten kaskı.
Aa,
Ne olur ne olmaz abi.
hani böyle yerde o kanları da görünce insan kötü oluyor tabii ya.